Sizi tüketip siz olacağız.
Bugün Runeterra evreninden inceleyeceğimiz şampiyon Bel'Veth. Varoluşu büyüleyici bulan ve kendine ait bir dünya kurma arzusuyla yanıp tutuşan Bel'Veth, Runeterra'yı geride hiçbir şey kalmayana dek yiyip bitirerek kendi yoz suretinde yeniden inşa etmeye çalışan ve hiçliğin kalbinde yayılan istilacı bir kanser gibi. Durdurak bilmeden yeni deneyimler, hatıralar ve kavramlar biriktiriyor, koca koca şehirleri içinde yaşayanlarla birlikte yuttuktan sonra edindiği bilgileri Mor Deniz olarak bilinen uçsuz bucaksız dünya dışı bir yere götürüyor. Ancak açgözlülüğü hiçliği bile tehdit ediyor. İçerisinde sonsuz bir okyanus gibi büyüdükçe büyüyor, öne çıkan her şeyi kurmak istediği dünyaya boyun eğmeye zorluyor ya da yok ediyor. Hiçlikle yeni doğan gerçekliğin arasındaki alerjik reaksiyonun sonucu olarak ortaya çıkan Bel'Veth, Runeterra'ya henüz gelmiş olsa da binlerce yıldır bu evrende. Bir zamanların el değmemiş huzurlu boşluğu, varoluşun meydana gelmesiyle geri dönüşü olmayan bir biçimde parçalandı. Parçalanmanın etkisiyle dört bir yana saçılan hiçlik varlıkları kendilerini içine düştükleri hayret ve acıdan korumak için çağlar boyunca gördükleri her şeye saldırmaya başladı. Tükettikleri her şeyi ortadan kaldırırken isimlerin arkalarında bıraktıkları şeyden aldılar. Koca bir hiçlik. Ancak bu varlıklar dünyaya her dokunduklarında biraz daha değiştiler. Evvelden kusursuz bir biçime sahipken zevk peşinde koşan vahşi hayvanlara dönüştüler. Tabii hiçlik de bu değişimden nasibini aldı. Her savaşın, her istilanın ardından hiçlik tünellerinin en karanlık dehlizlerinde, en derinlerinde gittikçe daha tehditkar hale gelen bir şeyler büyümeye başladı. Binalar, gün ışığı, boşluğa doğru uzanan insansız uzuvlar. Hiçbir parçası bir diğerine uymayan bir yapboz gibi. Hiçlik yeni, tüyler ürperten bir biçim almıştı artık. Zaman içinde hem savaş uğruna yarıklar açan insanların hem de Freljord'u işgal etme uğrundaki gözcülerin etkisiyle bu ziyankar biçim büyüyerek eski hiçliğin daha önce hiç sahip olmadığı kavramlara kucak açmaya başladı. Arzu, istek ve ihtiyaç. Çok geçmeden bir lider ihtiyacı hasıl oldu. Yeryüzündeki ve yer altındaki dünyaların yeni ve korkunç yazgısını gerçekleştirebilecek biri veya bir şey gerekiyordu. İnsanlarla bağlantı kurabilecek, onlara başlarına gelecekleri anlatabilecek ve insanlık medeniyetin son alevleri sönene ve yeni bir çağ doğana dek acı verici, amaçsız savaşlar verirken onların duygularını ve anılarını hasat edebilecek bir lider.
Bel'Veth gibi bir lider. Ele geçirilmiş koca bir liman şehrinden ve onu çevreleyen okyanustan topladığı anılardan, deneyimlerden ve duygulardan doğan korkunç imparatoriçe Bel'Veth'in zihninde barındırdığı milyonlarca yıllık kusursuz biçimde muhafaza edilmiş bilgiler, hem Runeterra'yı hem de ataları olan gözcüleri yok etmeye hazırlanırken ihtiyaç duyabileceği hemen her şeye kadir olmasına olanak tanıyor. İşine yarayacak kadar şanslı olanlara yalan söylemiyor, soru sormuyor veyahut onlardan gerçeği gizlemiyor. Sadece doğanın düzeninden bahsediyor. Zira hiçliğin doğası düşünüldüğünde zaferin kaçınılmaz olduğunun farkında. Başka hiçbir şey söylemeye gerek yok. Kendisini öfkelendirenlerse sinir uçlarına, kaslara ve göz yuvarlarına sahip insan formunun nasıl bir anda dönüşebildiğine, devasa kanatlarını açarken yüreklere korku salan hakiki bedenin nasıl ortaya çıktığına şahit oluyorlar. Ne tuhaftır ki antik Şurimalılar bu kavrama bir isim vermişlerdir. Kabaca yokluk ilahı olarak çevrilebilecek bu kavram, nefret duymaksızın var olan her şeyi silerek ortaya çıkan boşluğu kendisiyle doldurmayı arzulayan merhametsiz bir ilaha atıfta bulunan bir kabile efsanesiydi. Bel'Veth şehri de adını bu ilahtan alır. Ancak aradan geçen yüzyılların ardından isim herkes için gerçek anlamını yitirdi. Tabii o şehrin dönüştüğü yaratık hariç. Bel'Veth, hiçliğin imparatoriçesi.